Evet, e, şimdi bir Erzurum yöresine ait orta oyunumuzu yapacağız. Gelin döye sarımsağı. Sarımsak dövme oyunu. E, şimdi ben tekrar edeceğim gelin dövek sarımsağı. Arkadaşlar da aynen benim gibi gelin dövek sarımsağı türkü şeklinde söyleyeceğiz. Neyinden dövek sarımsağı? Kafayla dövek sarımsağı. Herkes kafayı yere vuracak. Halka halinde. Ve tekrar kalkacağız. Gelin dövek sarımsağı. Aynen bu şekilde devam edeceğiz. Süre gelecek her işte kafayla, kulakla, burunla, dizle bu şekilde devam edeceğiz. Oyunumuz bu.
Sonuç?
Sonuç e, göreceğiz sonucu da bir orta oyunumuz bu. Farklı farklı figürler olacak yani burada.
Adam Erzurumlu, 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 ben Çorumlu.
Evet. Evet. Şimdi şimdi sen Çorumlu.
Bir oyun sezersem,
Evet. <laughs> Bir oy.
oyun sezersem oyunu kim yaparsa onunla burada güreşirim.
Tamam abicim güreşelim.
Ona göre.
Hiç sıkıntı yok. Onu da yaparız.
Tamam, buyur.
<laughs> Tamam evet. Şimdi başlıyoruz.
Başlıyor muyuz? Başlayalım.
Ama bir tane kemer almamız lazım.
Tabii bir kemer.
Bir kemerimiz.
Al, kendi kemerimizi verelim, al.
Senin kemerin olursa seni çok döveriz o zaman ya. Bak.
Ola Manisa abiyle döker.
Ver hele kemeri. Bir kontrol edeyim kemeri, iyi kemer mi bu?
Çok güzel kemer.
Hocam Manisa abiyle döker.
Çorum kemeri bu. Şimdi bu Çorum kemeri ya. O yüzden iyi döver herhalde. Halka yapalım önce arkadaşlar. Biraz daha açılın. Az daha açılın. Az daha açılın, açılın, açılın. Ben ortaya mı gireyim yoksa kenarda mı durayım?
Sen ortada ol, şeyi vurasın.
Sağlam yük taşıyan eşeğin güzeldir kemeri. Harun Şen, nasibinde Erzurum'sa dayak yemek varsa belinden çıkarırsın kemeri.
Aynen öyle. Evet. Hadi. Bir, iki, üç. Gelin döyek sarımsağı, gelin döye sarımsağı, neyinden döge sarımsağı, neyinden döge sarımsağı, kafayla döge sarımsağı, kafayla döge sarımsağı, kafayla döge sarımsağı, gelin döyek sarımsağı, gelin döyek sarımsağı, gelin döyek sarımsağı, gelin döye sarımsağı, neyinden döyek sarımsağı, neyinden dögek sarımsağı, kulağından döge sarımsağı, kulağından döge sarımsağı, kulağından döge sarımsağı, kulağından döge sarımsağı.
Gelin döye sarımsağı, gelin döyek sarımsağı, gelin döye sarımsağı, gelin döyek sarımsağı. Neyindən döyək sarımsağı, neyindən döyək sarımsağı, göbəklə döyək sarımsağı, göbəklə döyək sarımsağı, göbəklə döyək sarımsağı, göbəklə döyək sarımsağı. Gelin döye sarımsağı, gelin döyək sarımsağı, gelin döyək sarımsağı, neyindən döyək sarımsağı, dirsəyindən döyək sarımsağı, dirsəyindən döyək sarımsağı, gelin döyək sarımsağı, gelin döyək sarımsağı, neyindən döyək sarımsağı, neyindən döyək sarımsağı, popoyla döyək sarımsağı, popoyla döyək sarımsağı, popoyla döyək sarımsağı, popoyla döyək sarımsağı. Yeter.
İyi de. Abi ben bu işten bir şey anlamadım ki. Kemer senin elinde. Dayağı alayımız yedik ya.
Ya, düzgün yapmadın mı vuracağız.
He?
Sen böyle yapırsan. Böyle, böyle sarımsak dökülür mü?
Oyunun adı ne demişti? Oyunun adı?
Sarımsak dövme oyunu.
Sarımsak dövme.
Oyunu.
dört yüz yıllık gelenek değerli izleyiciler.
Şimdiki oyunumuzun adı Aramızda Kaz Var. Ee, bu oyunda ceketlerimizi ters giyeceğiz. Böyle toplanacağız böyle bir halka içinde. Evet. Çökeceğiz. Ben şu anda uygulamasını anlatıyorum. Uygulamamızın adı bılı bılı dedim mi herkes ceketini kafasına çekecek. Aramızda kaz var, aramızda kaz var. Bılı bılı dediğim zaman herkes açacak. Geç kalana ceza vereceğiz ortada.
Ne cezası?
Kemer cezası.
Az önceki Çorum kemeri var.
Çıkar kemeri.
Harun abinin kemeri.
Çıkar kemeri abi.
Ee, bu at araba palaskası.
Az böyle biraz daha böyle yaklaşalım.
Am belə vuracağız ha.
Geç kalana bak. Şöyle aramızda kaz var dedi. Herkes elini vuracak. Bılı bılı dedim herkes açacak. Geç kalana kemer vuracağım.
Ama bılı bılıdan sonra açacağız değil mi ya?
Tabii.
Bılı
Tabii, tabii.
O zaman kemeri ver abi bana.
bılı demeden önce.
Niye sen abi?
Oyunun tadı onda.
<laughs> Dayağı yine yiyecek kardeş.
Evet.
Erzurum'a gelip de dayak yemeden gitmek olmaz da.
Hadi bakalım.
Herkes
Burada dursun Harun abi. Dursun burada.
herkes oyunun pratiğini anladı değil mi?
Gel abi, Harun abi gel bu yana.
Bir, iki, üç.
Bazen böyle kıyıyor.
Bılı bılı. Aramızda kaz var, aramızda kaz var, aramızda kaz var. Bılı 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 bılı.
Geç kaldı. Taha geç kaldı abi.
Ben geç kaldım.
Geç kaldı.
Tamam ya, geç kaldım.
Taha geç kaldı abi. Taha da geç kaldı.
Sen de dağa vur. Karınca var idi oğlum, ondan geç kaldım.
Bulu bulu bulu.
Aramızda gaz var, aramızda gaz var, aramızda gaz var.
Bulu bulu. Beni
Çok çabuk uyandı. Çok çabuk uyandı. Abi çabuk uyandı. Çok çabuk uyandı. Çok çabuk sen bizi
Yemezler değerli izleyiciler. Yemezler, yemezler. Bili biliden daha hızlı Harun var değerli izleyiciler. <laughs>
Erzurum'a yazdığımız bir şiiri okuyacağız burada. Kendi yazdığım bir şiir. Erzurum'u anlatan, içinde Erzurum kelimesi geçmeyen bir şiirdir. Asırlardır ilmek ilmek dokunmuş nakışın. Ezelidir tarihin ufkunda dik bakışın. Saltuklu, Selçuklu, Osmanlı sende pusula. Kongreler şehri sensin, ebedidir sancağın. Mülki İslam, dili mübin, yolun haktır senin. Kaimdir toprağın, alimler otağı yerin. Bin bir hatimin var, Ramazan sende başkadır. Abdurrahman Gazi'sin, İbrahim Hakkı sensin. Yedi kapılı şehir, medeniyet eşiğin. Yiğitsin, mertsin, bükülmez çelikten bileğin. Kara Fatma, Nene Hatun göğsünde bayraktır. Gururdur tabyalar, vatandır senin gözlerin. Kimilerine yurt oldun, gidenlere sıla. Ne güzel diyarsın, nefes verip soluyana. Ilıktır nefesin, yaylalar suların serin. İlçen, belden köylerin, yardır senin yoluna. Beyaza bürünmüş düz ovaların dağların. Ağır geçer kışın, buz tutar kiprigin kaşın. Zemheri ayların ayazdır, bıçaktır keser, şanındır palan döken, kardır senin anlamın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.